Soru soralım. Var olan düzenden rant sağlayan yönetenlerin önümüzdeki 4 yıl içinde bu düzeni değiştirebilecek gücü ve inancı var mıdır? Bu noktada sayın dinleyenler, görev biz vatandaşlara düşmektedir. Artık bu küçük kar hesaplarının yönettiği düzene dur deme zamanı gelmiştir. Vatan için düşünmeden canını verebilecek oğullarımızın dış güçlerin çıkarları uğruna ölmesini istemiyoruz. Geçim sıkıntısını dile getirmeye çalışan vatandaşlarımızın isteklerini dile getirirken aşağılanmasını istemiyoruz. Peki ne istiyoruz? Vergilerimizin 2-3 kişinin son model arabasına, villasının giderine ya da çocuklarının yurt dışı eğitimine değil, yine bizim hizmetlerimize, çocuklarımızın yıkılmak üzere olan okullarının tamirine, hastane kuyruklarında canından olan annelerimize, anneannelerimize, dedelerimize harcanmasını isteme hakkımızı kullanmak istiyoruz. Ulusça var olmamızın simgesi haline gelmiş değerlerimizin birkaç çıkarcı kliniğin elinde, internet sitelerinde oyuncak olmasına dur demek istiyoruz. Daha gururlu bir dış politika istiyoruz ve bunu da hep birlikte ulusça başarmak istiyoruz. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Dünya Kadınlar Günü'nü bugün ve geri kalan 364 günde de her gün için kutluyorum. Alper Eren adım. Küçükyalı Yardımlaşma Derneği üyesiyim ve onları temsilen burada bulunuyorum. Uzun zamanda şeref duyarak başkanımla beraber bu yolda yürümeye, onun arkasından koşup yetişmeye gayret ediyorum. Şimdi herkesin söylediği gibi sorunlar, hepimizin de bildiği gibi bir sürü sorun var. Burada bulunmamızın nedeni artık bunların boğazımıza kadar gelmesi, geçmesi ve içimizden taşması. Bir tepki vermek için burada toplandık. Umarım başarılı olacağız. Ve <clears throat> hepinize teşekkür ediyorum. Mikrofonu genel başkanıma veriyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar. Adım Ataner Orkunoğlu, Bakırköy Kartaltepe Spor Kulüp Başkanıyım. Ben de ülkenin birçok sorunu olduğunu biliyorum sizler gibi. Genel Başkanımızla tanışmadan önce bu sorunları bu kadar olduğunu bilmiyordum. Biraz gözümü açtı. Ve bu kokuşmuşluk var. Eğitimden spora kadar, sağlıktan eğitime, hatta can güvenliğimize kadar büyük bir sorunumuz var. Bu sorunların karşısında da bir duruş görmek istiyordum. Onu da Sayın Genel Başkanım'da gördüm. O duruş için ben de buradayım. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, öncelikle sözlerime başlamadan evvel Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü bütün Türk analarına, bütün hanımefendilere kutlu ve mutlu olmasını diliyorum. Tabi gündem itibariyle Kadınlar Günü ile ilgili şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk binbir yoklukla hepimizin bildiği üzere Kurtuluş Savaşı vermişti. Dünyada birçok Avrupa ülkesinde kadınlar oy kullanma hakkına haiz değilken, kadınlar toplumda ikinci sınıf vatandaş iken, İnebolu'dan Ankara'ya kadar Türk anaları kağnılarla mermi ve cephane taşımıştı arkadaşlar. Kırıkkale'de, Ankara'da küçük atölyelerde mermilerin kovanını basan hanımlar vardı. Hatta şiirler vardır. Kağnıyla cephane taşıyan ananın ölen öküze yaktığı ağıtlar vardır. Öküze yalvarır Türk anası, kalk. Sen olmazsan ben bu mermileri Mehmetçiğe yetiştiremem. Sen olmazsan cephede binlerce mermi kırılır diyerek ağıtları vardır. Değerli arkadaşlar, Batı 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlarken unutmayalım ki Türklerde İslam evveli çağlarda kadınlar okçu birliklerinde görev yapardı. Kadın toplumumuzun asli unsuruydu. Osmanlı aşireti Söğüt'e yerleştiği zaman 400 çadırla gelmişti. 400 çadırla 3 kıtaya hükmeden bir imparatorluk kurdular.
Çünkü kadınları da muharipti. Kadınları da savaşçıydı. Tarihin biraz daha eski dönemlerine gidersek, milattan önce, yani günümüzden 2800 yıl, 2700 yıl evvel İskit Türklerinin imparatorluk döneminde ancak çocuğu doğduktan sonra bir hanım askerlik görevinden düşüyordu. Cephede aktif bir şekilde görev yapıyorlardı. Bizim toplumumuzun hiçbir döneminde kadınlarımız ikinci sınıf vatandaş olmamıştı. Bizim toplumumuzun tarihinde asla grev yapan 125 tane kadın öldürülmemiştir. Bu ancak medeni olduğunu söyleyen Batılılara has bir ayıptır. Ve bu ayıbı kapatmak için de dünya kadınlarına 8 Mart'ı bayram olarak tanımışlardır. İşin gerçeği budur. Grev yapan tekstil işçisi kadınlar Amerika'da polisin güç kullanımıyla çok ağır zayiat vermişlerdir. 125 tane kadın öldürülmüştür. Linç edilmiştir. Yani sermaye hakkını savunan kadınların üstünden geçmiştir, perişan etmiştir. Kadının iş gücünün hiçbir değeri yoktu. Kadının adı yoktu Batı toplumunda. Bu ayıplarını kapatmak için, bu defolarını kapatmak